Bizim toplumumuz aslında kendi aklını iyi kullanabilen bir toplum ama yönlendirilmesi gereken de bir toplum. Bu anlamda medya açısından baktığımızda durumun farklılaştığını son dönemde teknolojiyle birlikte, işte sanal medyanın da girişiyle birlikte farklılaştığını görüyoruz. Medya kör bir alana, hatta aldatıcı bir alana dönmüş durumda ve bu anlamda insanların da aydınlatılması gerekiyor. Neye inanması gerektiğini, neye inanmaması gerektiğini, doğruların nasıl oluştuğunu anlatılması gerekiyor. Gerçek meselesinin aslında nasıl değiştiğini anlatılması gerekiyordu. Ve bu anlamda aslında yararlı bir görüşme oldu, toplantı oldu. Hatta karşılıklı konuşmalarıyla birlikte ben birazcık zihin açıcı olduğunu söyleyebilirim. Bu bizim toplumumuzun zamanla iyileştirdiği bir noktaya dönüşüyor medya ve iletişim. Eskiden her şeye inanırlardı. Şimdi biraz daha sanki doğru kaynağa inanır gibi bir durum oluşuyor. Bu anlamda bu toplantı da o tünelin ışığını gösteren bir toplantı gibi görünüyor gözümde. Benim anladığım kadarıyla bu bir toplumla iletişim içerisinde yapılan bir süreç ve o süreçten gelen çıktıların topluma geri dönüştürülmesi meselesi. Yani bir tırnak içinde kamuoyu anketi, bir geri dönüşüm, bir insanların zihnini dinleyen bir yapılanma bu. Ve o yapılanmadan gelen geri dönüşler, işte söylemler, analizler, karşıdan gelen bakış açısını sosyal hayata, toplumsal hayata, Konya'nın sokaklarına yansıtmaya çalışan bir yapılanma bu. Bu bence çok mantıklı. Çünkü aslında biz devlet, organizasyonlar, belediye, kurumsal yapılar aslında halk içindir. Halka ne yapacağını, halkın ne istediğini ona karşılık vererek yürütmek zorundadır. Bu anlamda işte ajans da çok doğru bir yaklaşım sergiliyor gibi görünüyor. Halkın ne istediğini ona karşılık vererek yürütmek zorundadır. Bu anlamda işte ajans da çok doğru bir yaklaşım sergiliyor gibi görünüyor.